Ali merhaba.
Merhaba.
Ali sen mi akıllısın, tavuk mu?
Ben çünkü ben insanım, o hayvan.
Neden sen? E tamam da o da hayvan, sen de insansın.
Sonuçta ben daha zekiyim.
Zeki olduğunu nasıl ispatlayacaksın?
Tavuğu getir, ona sorular sor, bana da sor.
İyi de peki tavuk yumurta yapıyor, sen yapabiliyor musun?
Aa.
Neden yapamıyorsun?
Ben de büyüdüğümde insan yapıyorum, o yapabiliyor mu?
Büyüğünde ne yapabiliyorsun?
İnsan, o yapabiliyor mu?
İnsan mı yapıyorsun?
Evet.
Nasıl yapıyorsun?
Karnımdan çıkıyor.
Karnından mı çıkıyor?
Ama eşimin.
Kimin?
Eşimin.
Eşin kim oğlum senin?
Ama <laughs> büyüdüğümde hani evleneceğim ya ben.
Ne zaman evleneceksin?
Allah.
Evet. Hayır, bana tavuktan zeki olduğuna dair deliller öne sür. Ben onu anlamaya çalışıyorum. Evet, tavuktan neden zekisin? Bak sen o kadar yiyip tıkınıyorsun ama bir tane yumurta yapamıyorsun. Belki de günde bir tavuğun yiyebileceği gıdanın yani ne bileyim 5'te 1 oran olması lazım. Bir tavuk günde 2 kilo yese sen 10 kilo yiyorsun.
Pembe topu da. Hayır. Tamam abi o zaman şey var.
Evet. Tavuk mu zeki sen mi?
Tavuk.
Harika. Bak bu süper bir fikir. Peki sen Hüseyin? Hüseyin, tavuk mu zeki sen mi?
Ben.
Neden sen?
<laughs> Çünkü o şey yapamıyor.
Ne yapamıyor?
Konuşmuyor.
Konuşmuyor mu? Peki tavuklar nasıl iletişim sağlıyorlar? Evet.
<laughs>
Bence sen bir İngiliz'e göre konuşmuyorsun şu an.
Ne tavuk mu?
Sen bir İngiliz'e göre şu an konuşamıyorsun.
Ha bir dakika dur ya. Diyeceğim.
Senin ismin neydi?
Nasıl?
Sefa'yı çekmeyelim. Sefa büyük olduğu için Sefa rezil olmasın. Zaten 2 tane rezil çıktı. Sen zaten tamamen bir rezilsin ya. Nasıl cevaplar verdin oğlum sen ya?
Tavuk da akıllı.
Tavuk daha akıllı. Evet.
Ben nasıl akıllı olayım?
Tamam.